Merhaba arkadaşlar kanalımda hoş bulduk sizler için Demet Özdemir ve Can Yaman'dan yepyeni ve muhteşem kareler paylaşıyorum arkadaşlar Demet Özdemir ve Can Yaman yepyeni e, kareleriyle çok güzel bir e, paylaşım etti Can Yaman. güzel okullarda okuduğu yaman ve şimdi de yükseldi, işte yükseliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar siz de takipte kalın abone olun bildirimleri açmayı unutmayın. Bizleri seviyoruz kendinize iyi bakın hoşçakalın arkadaşlar.